Ben Cumhuriyet'in güçlü yüzü. Güne umutla başlayan, özgür ve bağımsız yaşayan, kıtaları yakınlaştıran, memleketi harekete geçirip ileri taşıyan yüzü. Geleceği teknolojiyle inşa eden, eğitimi destekleyen, kadını güçlendiren, fırsat eşitliğiyle çözüm geliştiren yüzü. Doğayı ve çevreyi önemseyen, tarihi ve değerleri benimseyen, hayvanları koruyan, aynı gökyüzü altında çeşitliliği savunan yüzü. Sanata ve spora verilen önemin, gençlere desteğin, cesaretin, hedeflerin, birliğin ve zaferlerin yüzü. Ben Cumhuriyet'in bağımsız, hür, özgür yüzü. Aydınlık yüzümüzle yarınlara umutla bakıyor ve onu daima ileri taşımak için çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz, Cumhuriyetle güçlüyüz.